Şimdi elime düştü abi bu ikisi. Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz 2023 model Opel Astra mı, 2021 model Golf 8 mi? Astra L kasa olarak geçiyor. Son nesil Astra. Golf de yine son nesilin makyajsız versiyonu. Aşağı yukarı denk otomobiller diyebiliriz bu iki otomobile. Neden? Çünkü Astra'mız Elegance donanım paketli, Golf'ümüz de Life donanım paketli. Edition Elegance GS, Impression Life ve Style olarak bir de R-Line var, sportif versiyonu devam ediyor. İkisi de eşit donanım paketli arabalar diyebiliriz. Opel Astra'da 1.2 litrelik 3 silindirli turbo benzinli bir motor var. Volkswagen Golf'te de yine 1 litrelik 999 cc'lik 3 silindirli 1 litre turbo benzinli bir motor bulunuyor. Donanımları birbirine denk, motorları birbirine denk, fiyatları da birbirine yakın olan iki tane C segmenti hatchback modelli beraberiz. Bu arada ben bu iki otomobili Ankara Ottoman Center Ototurkaz Premium'dan temin ettim. Kendilerine katkılarından dolayı teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Opel'in Astra modeli aslında Golf'e göre biraz daha uzun, biraz daha geniş fakat bariz bir şekilde biraz daha alçak olan bir otomobil. Golf ise hani şöyle Golf yapılmış, sonradan bu Astra'yı böyle tepeden bastırmışlar, yandan ve uzunluk olarak birazcık böyle genişlemiş bir araba gibi tarzı var. Açık söyleyeyim, iki otomobilin tarzına ve karakteristik özelliklerine baktığım zaman Astra benim daha çok hoşuma gidiyor. Fakat Golf'ün de avantajlı olduğu taraflar var. Şimdi Astra'nın motor seçeneğinden devam edelim. Bu 1.2 litrelik motor 130 beygir güç ve 230 Nm tork üretiyor. Üzerinde 8 ileri Aisin marka tork konvertörlü bir şanzıman var. Bu arabanın en sağlam ve en güvenilir yeri şanzımanı. Golf'ün üzerinde ise 110 beygir güç, 200 Nm tork üreten bir motor bulunuyor. 7 ileri DSG şanzımanla kombine edilmiş. Bu arabanın da motoru aslında buna göre en güvenilir tarafı. Araçların ağırlığı arasında 70 kiloluk bir fark var. Yani Astra Golf'e göre 70 kilo daha ağır. Golf 1300 kilo, Astra 1370 kilo. Bu da boyut ve şanzımanla alakalı tabii ki. Bagaj hacimleri arasında da Golf'te 380 litrelik bir bagaj, Astra'da ise 422 litrelik daha büyük bir bagaj bulunuyor. İki aracın arka süspansiyonları torsiyon çubuğuyla gönderiliyor. Ön süspansiyonlarsa MacPherson düzeninde gönderiliyor. 0-100 hızlanmaları Golf tarafında 10.2 saniye, Astra tarafında 9.7 saniye. Son hız Golf'te 202 km/saat, Astra'da ise 210 km/saat. Yani teknik verilere baktığımız zaman Astra'nın hem hacimsel anlamda hem performans anlamında Golf'e göre daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Dezavantajlı taraflarından da vakit geçtikçe bahsedeceğim, devam edeceğim. Donanım paketlerinden kısaca bahsedeyim size. Astra Elegance'da adaptif hız sabitleme özelliği bulunuyor. Şerit takip özelliği bulunuyor. Yani ön radar da bulunuyor. Fakat Astra'da şerit ortalama özelliği bulunmuyor. Golf'e geldiğimiz zamansa Golf'te aktif güvenliklerin hiçbirisi bulunmuyor. Çarpışma önleme, kör nokta gibi özellikler, kör nokta gerçi Astra'da da yok. Bu donanımda yok yani. Golf'te ise ekstra olarak konfor donanımları var. Direksiyon ısıtma ve ön iki koltuk ısıtma geliyor bu otomobilde. İki araçta da standart LED aydınlatmalar bulunuyor dışarıda. İki araçta da ön arka park sensörleri Ve birer tane geri görüş kamerası bulunuyor. Bu anlamda da aslında donanım olarak birbirlerine eşit diyebiliriz. Şimdi isterseniz dışarıda şöyle yanına ve arkasına bakalım. İçine girelim. İçerideki detaylardan bahsedelim. Yan tarafta baktığımız zaman Ahmet abi sen de şöyle gelebilirsin. Astra modelinde ayna kapamanın olduğunu görüyoruz. Golf Life'da ayna kapama yok. Şu an zaten kendini açtı. İkisinin de sinyal lambası dikiz aynasının üzerinde yanıyor. Astra'da 17 inçlik bir jant modeli bulunurken Golf'te 16 inçlik bir jant modeli bulunuyor. Bir de tabi Astra çift renk opsiyonuyla satın alınabiliyor. Astra'da anahtarsız açılma özelliği, yani anahtarsız giriş özelliği varken Golf'te sadece anahtarsız çalıştırma özelliği bulunuyor. Arkasına doğru gelelim. Arka tarafta arkadaşlar ikisinde de bagaj kapağı logolardan açılıyor. Fakat Astra'da LED aydınlatmalar bulunurken Golf'te halojen aydınlatmalar arka tarafta yer alıyor. Astra'nın en sevdiğim şeylerinden bir tanesi de şu çizgi. Bu çizgi kaputta da var, direksiyonun ortasında da var. Şu düz çizgi gerçekten çok güzel. Stopun da burada olması güzel ve şık durmuş. Astra'nın bagajını bir açalım şimdi. Elektrikli bir bagaj ikisinde de bulunmuyor. Düz eşikli bir bagaj yapısı var. Kalitesi bu segment için gayet güzel. Bir tane de aydınlatma bulunuyor sol yanında. Arka sıra koltukları da yatırabiliyorsunuz. Yatırdığınızda neredeyse düz bir alan oluşuyor. Geniş, güzel bir bu segment için bagaj alanı var. Golf'e geçelim. Golf tarafındaki bagaj yine dediğim gibi logodan buradan açılıyor. Bunu açtığım zamansa daha küçük 380 litrelik bagaj bulunuyor. Bunun eşik yükseltisi ona göre biraz daha fazla. Golf'ün bu zemin aparatı falan bir tık daha böyle kaliteli, tok geldi. Ama çok ciddi de bir farkları yok. Yine Golf'te de bir tane aydınlatma bulunuyor sol yanında ve koltukları yatırdığınızda Astra'daki gibi bir alan oluşuyor. İkisinin de koltuk yatıkları birbirine çok yakın. Peki şimdi arka yaşam alanına gelelim. Arka yaşam alanları nasıl? Hadi Astra'ya geçelim. Astra'da beyaz bir tavan var öncelikle. Arkada köşelerde birer tane aydınlatma ve 4 tane tutamak bulunuyor. B sütunların üzerinde airbagler var fakat ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunmuyor. Benim boyum 1.78. Burada önde ben rahat otururken iki parmak dolaylarında bir boşluk oluşuyor. Baş mesafesi de yaklaşık 5 parmak. Ortaya geldiğimde ortada arkadaşlar iki tane havalandırma menfezi ve bir tane USB Type-C çıkışı. Yine koltukların ortasından da içerisinde iki tane bardaklık olan bir kol dayanağı beni karşılıyor. Buradaki koltukların rahatlığı güzel. İki tane Isofix bağlantısı da var. Fakat birazcık sırt kısmı dik. Bir de ön koltukların arkasında birer tane göz ve küçük bir şaft tüneliyle gönderiliyor. Şimdi Golf'e geçelim. Golf'te yine açık renkli bir tavan döşemesi var. Yine 4 tane yukarıda aydınlatma var. Bu aydınlatmalar Astra'ya göre daha çok yeri aydınlatıyor. Daha ferah içerisi. B sütunların üzerinde airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları Golf'te bulunuyor. Bu bir artı. Ön koltukların arkasında üçer tane göz var. Telefon için küçük gözler de var yukarıda. Bu arabada daha büyük bir şaft tüneli var. Ama üçüncü bölge klima ayarı var. Buradan klimanın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Alt tarafta da Type-C sayısı 2'ye çıkıyor. Bu arabada da yine kol dayanağı var. Astra'daki kol dayanağı Golf'tekine göre daha şık ama Golf'teki daha geniş bir kol dayanağı. Bu arada kapı üstlerine gelelim. Şimdi Astra'da kapı üstü renkli. Orada böyle gri bir geçiş var. Çok daha şık duruyor Golf'ünkine göre ama Golf'ün de yumuşak yerleri daha yumuşak. Bir de arka tarafta ambiyanslar var. Kapı içi gözleri de Golf'te flok kaplı. Şimdi Astra'nın kapı yüzleri güzel, fırçalanmış plastik malzemeler, açık renk bir döşeme, böyle daha farklı, daha güzel duruyor. Kapı içi gözleri flok kaplı değil. Ayna kapama tuşu var orada. Ekstra olarak 4 camda 2 arabada tek tuşla açılıp kapanıyor. Direksiyon tarafı Astra'da çok güzel. Bu direksiyonu beğeniyorum ama simidi ince. Otomatik far, otomatik silecek, pedal shift'ler bu otomobilde bulunuyor. Ekranlara gelelim. İki tane dijital kadran var önümde. Bana dönük bu kadranlar. Oldukça güzeller. Ortadaki tabii tamamıyla dijital bir kadran. Buradaki kadranın işletim sistemi açık söyleyeyim Golf'e göre biraz daha hızlı çalışıyor. Yeni makyajlı gelen Golf'ler bundan daha iyi ama bu Golf'e göre biraz daha hızlı çalışıyor. Yine buradaki tasarım çok minimal bir tasarım ve benim hoşuma gidiyor. Konsol kısmına geldiğimde e-toggle adı verilen bir şanzıman kolu var burada. İki tane bardaklık, sürgülü gözler, elektromekanik park freni, sürüş modları. Ön taraftaki boşlukta 12 volt çıkışı ve iki tane Type-C çıkışı bulunuyor. Arkaya geçtiğimde kanatçık şeklinde açılan kol dayanağı var. Bu ayarlanmıyor ama içerisi Golf'ünkinden daha büyük. Torpido gözü flok kaplı ve aydınlatmalı. Golf'te flok kaplı değil. Otomatik kararan iç dikiz aynası var. LED aydınlatmalar var ama daha az yeri aydınlatıyor ve ışıklı makyaj aynası bu otomobilde de bulunuyor. Şimdi Astra'nın koltuklarına gelelim. AGR sertifikalı koltuklar var. Sürücü koltuğu yolcu koltuğuna göre daha çok özellikli. Ne var? Burada iki tane tuş var. Elektrikli bel destek ayarı, dört yönlü ve bir de baldır kısmının ucunu kaldırıp indirme tuşu var. Bu çok güzel bir özellik ve baldır uzatma var. Koltukların sırtlığı değil ama minderlerinin uzunluğu, rahatlığı Golf'e göre daha güzel geldi bana. Onu net bir şekilde söylemem lazım. Şimdi Golf'ün içine geçelim. Burada da marş butonu ortada. Yine buna basıyorum. Açık söyleyeyim, Golf içeride böyle Astra daha geniş olmasına rağmen bir tık daha ferah hissettirdi bana. Golf'ün iki tane dijital kadranı var yine. Ortadaki ekran dediğim gibi Astra'dan daha kötü. Ama bu kadran da Astra'ya göre biraz daha iyi. Hem geçişleri daha güzel hem de görselleri daha güzel. Golf'ün ekranının üzerinden yine Astra'daki gibi tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Bu arabada aktif güvenliklerle ilgili bir şey yok. Kablosuz şarj var konsolun orta tarafında ve iki tane Type-C çıkışı var. E-Toggle'a benzeyen küçük minnak bir şanzıman kolu. Bu arabada auto hold özelliği var. Ekstra olarak yine burada da bardaklık var ama Astra'daki bardaklığın yeri Golf'teki bardaklığın yerine göre daha güzel dizayn edilmiş. Kol dayanağı ileri geri ve yukarı aşağı hareket edebiliyor. Daha küçük bir burada göz yer alıyor. Torpido gözünü açtığım zamansa standart aydınlatmalı bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda daha çok aydınlatan burada aydınlatmalar var. Otomatik kararan iç dikiz aynası ve ışıklı makyaj aynaları da bu otomobilde bulunuyor. Şimdi şöyle sürüşüne geçelim. Sürüş konforlarından bir bahsedelim. Golf'ün içerisindeyiz. Bir şöyle sürüş yapacağız. Golf'te arkadaşlar mild hibrit desteği var bu arabada. Astra'da mild hibrit desteği yok. Yani sağ ön koltuğun altında bir tane batarya var. Küçük bir batarya bu batarya. Bu batarya sayesinde bu otomobilde yolda ilerlerken motoru kapatabiliyor. Fakat elektrik motoru olmadığı, sadece batarya olduğu için Elektrikle gidemiyor. Ama ataletini aldıktan sonra içten yanmalı motoru kapatıp diğer bütün komponentleri açık tutabiliyor. Böyle bir farklılığı var Astra modeline göre. Bu da teknolojik olarak bir tabii ilerilik katıyor. Yakıtta da ciddi bir destek sağlıyor. Golf'ün en güzel tarafı aslında baktığınız zaman konforu Astra'ya göre. Astra da çok sert ve konforsuz bir araba değil. Aralarında dağlar taşlar farklılıklar yok ama Golf özellikle bozuk yollarda daha tok hissettiren, süspansiyonları biraz daha az ses yapan, burada jant boyutunun da önemi var. Astra'nın 16 inç jantlı Edition versiyonunda bir videosu vardı kanalda. Onun yalıtımı Golf gibi. Ama Elegance'la karşılaştırdığımda hem janttan dolayı hem de biraz daha o tokluk hissi olduğu için bu otomobil biraz daha tok hissettiriyor. Direksiyonun tutuşu Astra'da da çok güzel, Golf'te de çok güzel ama Golf'te biraz daha etli bir direksiyon olduğu için daha kolay kullanıyormuşsun hissine kapılıyorsun bu otomobilde. Dikiz aynaları arasında da aslında çok ciddi bir farklılık yok. İkisinin de görüş açıları gayet yeterli ama dar alan manevralarında ikisinde de bir 360 istersin ama tabii bu donanıma bağlı alınan bir şey. Golf'ün Astra'ya göre en bariz farklarından bir diğeri de bu arabanın motoru. Yine 3 silindirli 1 litre olmasına rağmen, o 1.2 ama ikisi de 3 silindirli olmasına rağmen bu arabanın motoru daha sessiz Astra'ya göre. Şimdi biz de gelirken Ahmet abiyle yarı yolda birini aldık, yarı yolda birini aldık. Değiştirerek kullandık. Bunu biz de hissedelim diye. Koltuklardan zaten bahsetmiştim. Koltukların yükseltisi ikisinde de aynı skalada ayarlanabiliyor. Bu anlamda da herhangi bir sıkıntı yok. Bak mesela şu an ayağımı gazdan çektim ve araç stop etti. Diğer komponentler açık bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bahsettiğim multihibrit desteği de bu şekilde çalışıyor. Yalıtım farklarından birazcık bahsedeyim isterseniz. Golf'te Astra'ya göre bir tık iyi bir yalıtım var. Yüksek sürat performansı Astra'nın Golf'e göre biraz daha iyi olmasına rağmen hem hacimsel olarak hem de motorun özellikleri daha iyi. Daha iyi olmasına rağmen yüksek süratte yalıtım performansı Golf'te Astra'nın biraz daha önünde arkadaşlar. Bunu söylemek lazım diye düşünüyorum. Burada tersten gelen çok abi oluyor ya maalesef, öyle bir durum var. Astra'da tavan biraz daha basık olmasına rağmen tavan tarafındaki o ferahlık Golf'e göre bir tık daha, ama nerede? Arkada değil abi. Ön tarafta. Çünkü Golf'ün ön kısmı biraz öne geliyor. Yani şurası camı küçük, öyle söyleyeyim. Astra'da da çok büyük değil ama çok önüme gelmediğinden dolayı bunda biraz daha böyle hapismiş gibi hissediyorum. Bu otomobilin bir farklılığı da o. Bir diğer farklılıksa bu arabada ambiyans. Konsol boyunca şerit şeklinde bir ambiyans var. 4 kapı üstünde kapı içi gözleri dahil ikişer tane, her kapıda ikişer tane ambiyans aydınlatması bulunuyor. Bu da Golf'ü biraz daha şık gösteriyor diğerine göre. Golf tarafının genel sürüş özellikleri böyleydi. Şimdi yalıtımın biraz detayına inelim. Yalıtım tarafında Golf'e bindiğinizde yaklaşık Bak bura bayağı bozuk bir yol. Aynısını Astra'da da geçeriz. 80 kilometre civarında 75-80'lerde yol sesi içeri gelmeye başlıyor. Hatta tam 75'te geliyor. Rüzgar sesi de 150'de 160'da giderken, yani ikisinde de 110'lardan sonra geliyor ama Golf'te 150-160'da giderken bir tık daha iyi bir ses alıyorsun. Yani o kadar da fazla artmıyor. Astra'da biraz daha artıyor. Motor sesini zaten söyledim. Bu araba bariz şekilde iyi. Bu iki arabada şöyle bir şey var abi. Eski Golf, yani Golf 7 ile o dönemin Astra K'sını da kıyaslamıştım. Astra K yine daha performanslı olmasına rağmen Golf'e göre daha sert bir arabaydı. Ama PSA'ya geçtikten sonra şunu fark ettim. Bunu daha önce de bu yorumu yapmıştım. Astra tarafında gerçekten de ciddi bir değişim olmuş. Yani şu an iki otomobili birbirine göre seçme konusunda ben zorlanıyorum. Çok yakınlar birbirlerine. Öyle aralarında hiçbir konuda dağlar taşlar bir farklılık yok. Burada da şunu görüyoruz. Opel mühendisleri gerçekten de Astra'yı önemsemiş ve güzel bir şekilde geliştirmiş. Ha, Golf 7 de çok başarılı bir arabaydı. Golf 7'nin de orada payı var ama iki araba, yeni iki araba arasında baktığım zaman gerçekten de Astra çok fazla yol kat etmiş ve Golf'le ayırt etmesi gerçekten zor bir otomobil olmuş. Bir ara ikisi arasındaki farklılık, hatta segmentteki diğer otomobillerle de kıyasladığımızda aradaki farklılık epey fazlaydı. Şu an yani öyle bariz bir şekilde bu araba diyeceğin bir fark yok. Şimdi Astra'ya geçelim. Astra'ya bakalım. Ferahlık konusuna tekrar değinmek istiyorum. Astra'ya geçtik. Bu arabanın konsolu yukarıda. Golf'ün de tavan kısmı <laughs> biraz daha aşağıda. Ondan dolayı bir farklılık var aralarında. Konfor olarak, çünkü konfor da böyle ayrılan bir şey. Konfor yalıtım mıdır? Konfor koltuk rahatlığı mıdır? Konfor arızasız bir sürüş müdür? Herkese göre değişir bu konfor. Şimdi konfordan ne anladığına da bağlı ama bu arabanın koltukları, özellikle minderleri, sırtlıkları demiyorum. Sırtlıklarda o araba da çok güzel. Ama minder konusunda özellikle bu araba bariz bir şekilde daha iyi. Bunu net olarak söyleyeyim. Bir de daha oyuncaklı duruyor bu arabanın içi. Hani bunun içine binen bu oyuncaklardan keyif alır abi. Gerçekten de güzel oyuncaklı duran bir yapısı var. Adaptifi dur kalk özellikli. Burada bir sıkıntı yok ama şey yok. Şerit ortalama olmadığı için tam o hissiyatı alamıyorsun. Şehir içinde veya açık trafikte gerçekten de güzel çalışan bir sistemi yok değil, var. Astra'ya tabii biraz daha gergin dedik ve motor sesi dedik bak. Daha fazla yol sesi var. Şimdi bu arabaya geçmişken konfor nedir dedim ya demin, ondan bahsedeyim. Bu arabanın üzerindeki motor 1.2 turbo motor, trigeri yağ içerisinde çalışan bir motor. Bundan dolayı trigerin çapakları çıkıyor yağın içerisinde çalıştığı için. O çıkan çapaklar da aşağıda yağ pompasını tıkıyor. Bundan dolayı motor yemeye kadar giden problemler oluşabiliyor. Ortalama 40.000 kilometrede bir kapakları söktürüp trigeri değiştirip yağ pompasını değiştirip devam etmeniz gerekiyor.
Tabii ki bu riskli bir iş. Tam alanını denk getiremeyebilirsin. Kullandığın yağın kalitesi değişebilir vesaire vesaire. Yani bu arabada mesela sahte bir yağ denk geldiğinde veya usta yanlış bir yağ koyduğunda onu tolere etmesi daha zor olabilir. Böyle bir soru işareti var ama bunda şanzımanı daha güzel. Golf'te ise öyle bir problem yok. Çalışma skalası geniş olan, güzel, çok hacimli, aşırı güçlü olmasa da kendi boyutuna göre güzel performans sunan ve sorunsuz kullanabileceğin bir motor tipi. Ondan dolayı konfordan anladığın şey sorunsuzluksa Golf'te sadece 70-80 bin kilometrede 30-40 bin lira paraya kavrama değiştirerek binebilirsin. Uzun süre, uzun kilometrelerde gidebilirsin. Ama bu arabanın motor tarafı özellikle 100 bin, 120 bin kilometreden sonra sürekli kafanda soru işareti olarak kalacaktır. Bunu da bilmek lazım. Yani konfordan anladığın şey buysa orada Golf bu arabaya göre kesinlikle daha avantajlı. Şimdi bu arabanın da bak şuradan geçeceğiz dedik abi. Aynı yere yaklaşıyoruz diye düşünüyorum. Buradaki yerden bir geçelim. Onu da gösterelim. Yani aradaki konfor farkını da bir gösterelim. Bu arabanın gece kullanımıyla Golf'ün gece kullanımı arasında hem ambiyans aydınlatmalardan hem de tavan yüksekliğinden dolayı bir farklılık var. Gördün mü abi? Golf daha şeydi. Tıp tıptı yani burada. Astra'nın burada bir dezavantajı var ama burada tabii jant boyutlarını da tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu arabanın jantları ona göre daha büyük jantlar. Ya ferahlıkta böyle çok şeyler yakınlar yine. Birinin tavanı biraz daha arka tarafı biraz daha geniş duruyor mesela. Bunun biraz daha basık hissediyorsun ama daha geniş hissediyorsun. Yani çok denkler diyebilirim o konuda da. Ciddi farklılıkları yok diyebilirim. İkisinin de bakım aralıkları 15.000 kilometrede. En büyük farklılıksa iki otomobil arasında yakıt tüketimi. Şimdi Golf'te çok rahat bir şekilde şehir içinde açık bir trafikte gidiyorsan 4,5 litrelere kadar yakıtı mild hibrit'in de desteği sayesinde düşürebiliyorsun. Normalde en fazla 10 litre yakıyor. 10-11 lira çıkıyor ama onun için zorlaman lazım. Bu arabada en fazlası ona göre 13,5 falan. Genel yakıt onun mesela 5 litre yaktığı yerde bu 7 litre yakıyor. Arada 1,5-2 litre civarında genel olarak bir yakıt tüketimi farklılığı var. 70 kilo daha ağır bu araba doğru ama 1-2 turbo motor fazla yakıyor. O farklılığın sebebi de o. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Hafif de hava kararıyor. İki arabayı yan yana koyalım. Hangisini seçersin? Hangisiyle gazlamayı istersin? İkisini de sport moda alalım ve bir gazlayalım abi. Bir de tepede bir drone kaldıralım. Görsünler izleyenlerimiz.
Ben golfle geleyim.
Sen Golf'le, o zaman tamam, ben de Astra'yla gelirim. Kameralarımızı bağlayalım ve gazlayalım bakalım. Az daha, az daha, az daha. Tamam. Abi 1, 2, 3. Dur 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 dur, gitme gel.
Senin oto
Hayır, ben vitesi takmamışım. <laughs> Tamam, tekrar 1 2 3 yapıyoruz. Az daha gel. Tamam. 1 2 3.
Oho! 7 7 Astra 7 vallahi 7. Buyurun hocam. Yaşlar önden abi, lütfen ön tarafa alabilirsin. <laughs> DSG normal. Hadi şimdi onları anlatalım. İki araba arasında gazlamamızı da yaptık. Tabii ki Astra burada galip geldi. Biraz böyle gece durumundan bahsetmek istiyorum size. İkisinin aydınlatmalarına baktık. İkisinin de LED aydınlatması güzel ama Astra bir tık daha uzağa aydınlatıyor. Uzunda da benzer performansların olduğunu söylemem lazım. Gece görünüş anlamında bana Astra daha güzelmiş gibi geliyor. Çünkü daha tarz bir yapısı var bu otomobilin. Ama Golf'te de çok güzel bir şey var. Hem 4 tane kapı kolunda dışarıdan LED aydınlatma hem de dikiz aynasının altında LED aydınlatmalar var. Bunlar da gece tabii ki içerideki ambiyansıyla beraber daha güzel gözüküyor. Yani kısaca Astra şeklen dışarıdan güzel ama diğer görsel konfor detaylarına baktığımız zamansa Golf daha güzel. Peki Ahmet abi, bu iki otomobil arasında dur, dur geliyorum. Hocam öncelikle bana yardımcı olduğu için çok teşekkür ederim bu videoda. Sen bu iki araba arasında, yani ikisi de 1 milyon 400 bin liralara kadar bulunuyor. Hangisini alırsın?
Ben Golf'ü tercih ederdim.
Neden abi?
Daha bizden.
Daha bizden hissettirdi sana. Peki buna sebep olan şey ne?
Aynen. Yani hem konfor özellikleri hem bana hitap edişi, ambiyans aydınlatması olsun, auto hold özelliği olsun. Bunlar benim hoşuma gitti.
Yaşlıyım diyorsun yani abi.
Yok, öyle demiyorum. <laughs>
Şimdi şöyle arkadaşlar, ben de açıkçası bu iki otomobil arasında Astra'yı çok sevmeme rağmen Golf'ü tercih ederim. Sebebi şu, motorunun, şanzımanının bütün tamiratını, tadilatını daha uygun maliyete yaptırabiliyorum. Daha kafam rahat binebiliyorum. Astra'da da fiyatlar afaki değil, benzer ama onun işi biraz daha zor belli bir kilometreden sonra. Bunun yanında bir de Golf tarafında yakıt tüketimi gerçekten güzel bir avantaj bana göre ikisine kıyasladığım zaman. Bunlardan ve konfor, yani süspansiyon ve yalıtım konforundan dolayı benzer paralara Golf'ü tercih ederim. Ama aradaki puan hani mesela biri 10 üzerinden ya da 100 üzerinden 90 ise öbürü 88, 87'dir.
Çok yakınlar.
Yani çok yakınlar birbirlerine. Bunu da tekrar söylemek lazım. Abicim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım binmeden binmiş, sürmeden sürmüş gibi olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.